İzleyiciler, Eda Gedik Kuaför ve Güzellik Salonu'ndayız. Bugün bu güzel salon hizmet vermeye başladı ve biz de sizler için bu salonu gezeceğiz. Hem de ne gibi hizmetler verecekler birlikte göreceğiz inşallah. Hadi buyurun. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler Halil Bey, sağ olun.
Değerli izleyiciler, Eda Hanım karşıladı bizi. Burası bekleme salonu. Evet, gerçekten de güzel bir ortam oluşturmuş Eda Hanım. Hem bekleyecekler, hem televizyonlarını izleyecekler burada. Hem de bu arada e, ürünleri de görebilecekler. Oradan ürün de seçebilecekler ve can sıkıntısı olmadan burada bekleyebilecekler. Böyle güzel bir mekan, giriş bu kısım. Hemen şöyle bir e, gezelim. Evet, özellikle burası e, kuaför kısmı değerli izleyiciler. E, burada e, Eda Hanım zaten Yön Güzellik Merkezi'nin de sahibiydi daha önce ve özellikle e, kuaför kısmını da güzellik salonu içerisinde unutmamış. İki farklı hizmeti burada sunabiliyor. Böyle e, aynı zamanda hemen e, görüyorsunuz e, burada e, bakım hizmeti için, dip e, e, hizmeti için ürünlerimiz de var. E, hem satışı yapılıyor hem de burada e, kullanılan ürünlerin neler olduğunu müşterilerimiz görebiliyor. Hemen ben sizi e, şöyle bir dolaştırayım. Burası özellikle fotoğraf çekim alanı. Bakın gerçekten bu iki yüz elli metrekarelik alanda böyle güzel bir mekan da düşünülmüş ve müşteriler geldikleri zaman e, istedikleri güzelliğe de kavuştuktan sonra burada resim çektirebilecekler. Böyle de güzel bir alan oluşturulmuş. Biz teşekkür edelim kendisine de. Efendim bu, bu kısım özellikle hem e, saç yıkama kısmı hem e, manikür kısmı, pedikür kısmı. Evet, görüyorsunuz şu anda aynı zamanda bu kısımda da e, kullanılan tüm ürünleri burada görme şansınız var. E, böyle de güzel bir ortam oluşturulmuş. Ben hemen şöyle döneceğim. Evet, gerçekten e, baktığınızda muhteşem bir e, mekan oluşturulmuş Afşin'imiz için gerçekten. E, Eda Hanım biraz önce röportajda da söyledi. E, ben Afşin'e hizmet için geldim ve bu kadar büyük bir salonda yoktu bu bölgede. Biz e, uzun süredir e, tecrübelerimizle de böyle güzel bir salonu e, Afşin'imize kazandırdık dediler. Efendim şöyle e, neler söylemek istersiniz? Ben gezdim, gerçekten de muhteşem bir yer. Sadece bir katını gezdim ama e, şu anda insan büyülenmemek elde değil. Pırıl pırıl Afşin'imize yakışır bir ortam olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, geldiniz.
Eyvallah.
Ee, buraya ilk gelirken, İstanbul'dan buraya gelirken, Afşin'e yerleşirken Afşin halkına hizmet etmek, aynı zamanda istihdam sağlamak istemiştim.
Çok güzel.
Ee, yirmi iki yıllık meslek hayatımı böyle bir salona taçlandırdığım için çok mutluyum. Çok güzel de tepkiler alıyoruz.
Yani mutlu olmamak <laughs> mutlu olmamak mümkün değil.
İnşallah Afşin'e hayırlı olur.
Gerçekten Afşin'imize yakışır bir merkez olmuş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı olsun diyorum. İnşallah kazancı bol olsun.
Ee, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Pazartesi günü on üç otuzda resmi açılışımız olacak. İnşallah dualarla.
Çok güzel. İnşallah.
Ee, tüm sevenlerimizi, Afşin halkını E, Pazartesi günü on üç otuzda açılışımıza davet ediyorum.
Eyvallah. Biz o daveti Aynen biz o da daveti yinelemiş olalım.
Görmekten çok mutluluk duyarım. Evet.
Gerçekten e, en azından hani bu hizmeti almak için olmasa bile böyle bir e, mekanı görmek için çay içmeye mutlaka bekliyoruz efendim.
Aynen.